Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, on üç Ağustos Çarşamba İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberiz. Akabinde de Elazığ koşuları var. Evet, iki altılı bir programımız olacak. Ya bugüne dönecek olursak gerçekten yani bugün Ankara programını yani ben bu kadar kötü bir e, yorum, kötü bir oynayış yani hiç yaşamadım. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani Ankara programında elimiz ayağımız bağlandı. Gerçekten bağlandı. E, kısmetimizde yokmuş diyelim. Yani öyle nitelendirelim. Bir arkadaş da gerçekten iyi teklerle girmiş. E, yani kuponu gerçekten yazık olmuş. E, o da birinci altılı ganyanı çok pis kaçırmış. Gerçekten on iki bin T L vermiş. İyi bir e, para vermiş. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bakalım Kocaeli koşularımız da başlamadı sevgili dostlar. Kocaeli'de umutluyum ama bakalım e, Kocaeli inşallah güzel bir ikramiye almak umuduyla diyelim sevgili dostlar. Ee, yani e, söyleyeceklerim bu kadar. Evet, İstanbul koşularına geçelim. E, tabii ki e, videomu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında e, beğen butonuna e, basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz e, hemen şöyle on dördü gösterdiğinde e, açılışı yapacağız. Birinci altılı ganyanımızın startı handikap on beş. dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre çime çıkacaklar. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada dört at ilgimizi çeken isimler e, tabii ki ordu. Erselay. Mesela baktığımız zaman Erhan Aktuğ'la güzel bir çim performansı sergiledi. E, yani yarış hayatında ikinci birinciliğine uzandı. Zaten e, ilk startını Antalya'da başladı. Ankara'da meydana veda etti kumda. E, sonra çimde ikinci, e, üçüncü çim yarışına çıkmıştı. İki tane bin altı yüz işi vardı. Biri yedinci, biri altıncıydı. bin dokuz yüze güzel bir satış üçü kazandı Erhan Aktuğ'la. Yani bu tesadüf müdür bilmiyorum da e, yarın yine mesafe aynı. Burada Aybeno'ya da geçme başarısı gösterdi ve de sürprize imza attı. E, dördü ilk etapta kuponumuza işaretleyeceğiz. Yine Erhan Aktuğ üstünde. E, tabii ki bir nolu Aybenova rövanşı alabilir. Murat Keçeci'yi görüyoruz ilk defa deklere. Üç nolu Seyretmeni. Mesela Seyretmeni'ye baktığımız zaman ya bu mesafede bir ikinciliği var. Ankara'da yaptı tabii ki, İstanbul çiminde değil de derece bakımından baktığımız zaman müthiş bir dereceye sahip. Hatta iki üç saniyede e, yani Erselan Aybenova'dan daha iyi çıkıyor sevgili dostlar.
İstanbul'a geliyor. Yani İstanbul'dan Ankara'ya giden safkanlarda yani pek başarı bekleyemiyoruz ama Ankara'dan İstanbul'a gelen safkanlarda gerçekten seyretmeni Gökhan Kocakaya'yla yani burada adından sıkça söz ettirebilir. Ve de İski Alp sevgili dostlar, o da yaptığı son koşusunu Ankara'da Hişman'la çıktığı çim yarışında müthiş bir koşu çıkarttı. Ve de koşuyu kazanan bir isim, ilk defa bu kadar uzuna çıktı ve de koşuyu kazandı sevgili dostlar. Yani e, İstanbul'a o da ikinci kez geliyor. Zaten İstanbul'a Sentik'te bir yarış kazanmıştı. O da e, yarış hayatını ikinci birinciliği imza attı. Yani buraya dört isim yeterli olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. dört başta olmak üzere bir, üç ve iki şeklinde bir sıralamam oldu. Evet, geçelim bir diğer koşuya, ikinci koşumuza sevgili dostlar. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre sentiriye çıkacak sekiz ismin yer aldığı koşuda. Yani burada aslında yani iki isim yeterli gibi gördüm. Ben de iki isimle geçme çalışacağım burayı. Yani hüküm diyelim. Burada Halis Karataş'la ilk defa buluştu. Yaptığı son bin üç yüz sentiriinde yani beklentinin çok altında koştu. Ahmet Çelik'le start almış şart dördü e, bir mücadele içerisine girmişti. Yani hüküm e, mesafe uzadıkça bence daha etkili koşan bir isim. E, çünkü ön grup e, iki nolu Safkan büyük ölçüde bağlasan durmaz liderliği isteyecektir. Hüküm de en dış kulvara çıkıp sonlarda e, kendini e, hissettirecektir. Yani sprinte çıkacaktır Halis Karataş'ta. Yani ilk defa bu kadar uzun mesafeye çıkıyor bence. E, tam mesafesini buldu gibi geldi bana. Yeni nolu hüküm benim ilk tercihim oldu Halis Karataş'ta. Ve de Acuntay aradan sonra yüz sekiz günlük aradan sonra pistlere dönecek. Onu da Adana'dan tanıdığımız bir isim sevgili dostlar. Ee, İstanbul'da da tabii ki yarışları var. Harika yarışlara imza attı. Handikap on altıyı kazandı. Şartlı üçü kazandı. Yani e, Acuntay'da Müslüm Çelik'te çok farklı bir performans gelecektir. Yani ben bu iki isim arasında gidip geldim. E, bu iki isimle de geçmeye çalışacağım bir koşu olacak sevgili dostlar. Onlar da kimler? Dediğim gibi yedi nolu Hüküm, üç nolu Acuntay benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşumuza. Şartlı üç dişiler ama iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarış hayatına güzel bir başlangıç yapan bin iki yüz metre çimde e, hatta ekürler el ele kol kola birinciliğe e, uzandılar. Ekürüsüne Agata e, Gökhan Kocakaya ile iyi bir koşu çıkarttı. Ekürüsüne de yedi sekiz boy gibi fark atmıştı sevgili dostlar. Yani baktığım zaman yani e, çıkacak, liderliği alacak gibi görünüyor. Bir nolu Safkan olsun, dört nolu Şans da bunun arkasına yatacaktır. E, ben kesilmeden e, liderliği alıp ve de kazanması benim için normal sonuç olacaktır. E, Ali Yıldız eşliğinde benim net bankom Agatay olacak sevgili dostlar. Tabii ki bir nolu Safkan olsun, üç olsun. Yani bunlar da üç nolu Safkan da ilk defa sentetiğe çıkacak. E, bunlar da tabii ki göz ardı edilmeyecek bir isimler ama ben iki nolu Safkan'ın yarın da yarışı kazanmasını bekliyorum. Net banko ismi olacaktır. Yani e, bir nolu Safkan olmamış olsa Gökhan Kocakaya büyük ihtimal Agata'ya binecekti. Çünkü e, bir nolu Safkan'la e, iki yarış gördü. Herhalde anlaşması öyle. O yüzden e, birin üstünde görüyoruz. Ali Yıldız'ı e, deklere görüyoruz Agata'yla. Ben Ali Yıldız'la idareli gidip koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Bankom iki, bir ile üç ikili bahis ve sıralı ikili bahis için deneyeceğim e, isimler olacaktır üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu, ikinci altılı ganyanımız başlıyor. on bir safkanımız yer alacak. Satış üç, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacak. on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, e, koşuya baktığımız zaman bu dördüncü ve beşinci koşular bana çok çok zor geldi. Sevgili dostlar, bunu e, bir kere daha belirteyim. Yani gruba şöyle baktığımız zaman e, Nazel ilk defa bu grupla start alıyor. Öteki safkanlarla bir iki sefer beraber koşan isimler var. E, üç dört sefer tabii ki koşan isimler de var da. Yani yarış hem bin dört yüz oluşu süratli gidiyor. Sürkentli liderliği alabilir. dokuz nolu Zemberek, on nolu Küçük Mirza yarışa bir tempo verecektir. Ama tabii ki e, İngiliz safkanı gibi haldır haldır gidecek bir koşu değil. Yani burada e, onlara yarayacak isimler tabii ki var. Mesela burada e, Zemberek Erhan Oklu'la ben dokuz nolu safkanı ilk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atımda on bir nolu safkan diyeceğim. Mergenan Müslüm Çelik eşliğinde tekrar çime çıkacak. E, son yaptığı çimi Bursa'daydı. bin üç yüzde satış birde mücadele etmiş. Sonra İstanbul Sentetiğinde e, kazanan bir isim. Kesinlikle on bir nolu e, safkanı göz ardı etmeyin sevgili dostlar. Akabinde bir nolu Sürkentli liderliği alırsa, yani e, arka grup tam sen liderliği al biz seni yakalarız derlerse yanılabilirler. Ercan Çankaya'yla e, dikkat diyeceğim bir isim. Bir sonradan iki nolu umudunu kaybetme Enes Bozdağ'la, yedi nolu Safkan e, Cam Okay, Görkem Özçelik'le çok dikkat edelim bu Safkan'a ve de altı nolu Özgür Odin diyeceğim. Bu koşu için benim buradaki sıralamam dokuz on bir, bir iki, yedi ve altı şeklinde oldu. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler.
Evet, geçelim beşinci koşu. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çime çıkacaklar. Kalabalık bir grup, on altı ismin yer aldığı koşuda hemen kurgumuzda yer vereceğimiz isimleri hemen aktaralım. Burada on bir nolu Safkan er, e, burada Ercan Çankaya eşliğinde piste çıkacak. Ben itmanlara çok hazır bulduğum bir isim e, sevgili dostlar. Yani bakmayın sekizincilikler beşincilikler hanesine yazdırmış ama Ercan Çankaya ile altmış bir kilo, yani apranti indirimine de gidilmemiş yani bu safkanda. E, gitmişler Ercan Çankaya'yı bindirmişler sevgili dostlar altmış bir kiloyla deklere, yani grubunda dişi safkanı ama yarın kendisinden e, çok çok etkili bir koşu bekliyorum. on bir mutlaka kuponlarda olsun. Sonra on altı nolu safkan Müslüm Çelik'le, dokuz nolu safkan e, Murat Keçeci eşliğinde, on iki nolu safkan Gökhan Kocakaya eşliğinde, <clears throat> sonradan özür diliyorum arkadaşlar, bir nolu Asra İnat Muhammed Mir Bilgin'le ve de iki nolu safkan'da burada Yiğitcan Gökçe ile dikkat diyeceğim isimler olacaktır. Gerçekten bu koşu birazcık e, tehlike arz ediyor. Sürprize müsait olduğunu düşünüyorum. Sıralamam on bir, on altı, dokuz, on iki, bir ve iki şeklinde oluşan bir sıralamam oldu beşinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşuya. Hemen açalım koşumuzu. altıncı koşu kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre sentetik altı safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada e, sevgili dostlar, yani koşuya baktığımız zaman yani tempoyu belirleyecek iki olsun, dört Vincitore olsun, bir nolu Dragon Son Ayhan Kurşun'la e, önlere hamle yapacaktır tabii ki. Yani burada beş nolu Hopa Breeze, e, yani baktığımız zaman yaptığı son grup iki iki bin yüz metre işinde e, Klein'i yarım boyla da olsa geçme başarısı gösterdi Gökhan Kocakaya'yla. Gerçekten iyi bir koşu çıkarttı. Ben yarın Hopa Breeze'den çok çok etkili bir koşu bekliyorum. İlk tercihim o olacak. Tabii ki burada dört nolu Vinci Torres'iz de ben olmaz diyorum. O da yaptı. Son koşusunu kısa vadeli iki binde kazandı. Ee, John Abruzzi olsun, oğlum Doruk olsun. Yine onlarla koşuyor. Oğlum Doruk o gün e, yani Gökhan'la e, sürdürek favoriydi. Vincitore de etkili bir koşu çıkartmıştı. Ben yine iyi koşacaktır. dört, sonra üç nolu oğlum Doruk ve bir nolu Dragon Son diyeceğim. E, bu ikinciliklere son verebilir. Yarın Ayhan Kurşun'una dikkat diyeceğim bir isim olacaktır. Buraya da dört isimle geçmeye çalışacağım. Yani geçeceğim e, sevgili dostlar. Yani burada bıraktığımız isimler iki ve altı nolu safkanlar. <laughs> Bazı zaman pencere bırakıyoruz. Burada da pencere iki geliyor. Bugün de abi diyor, ah şu pencereler yok mu diyor. Bizi mahvetti diyor. Yani pencere bıraktığımız yerler gerçekten e, sıkıntı yaratıyor. Mesela John Abruzzi de çok kaliteli bir isim ama yani ben dışarıda bıraktım iki ismi. beş, dört, üç ve bir olarak değerlendirdim altıncı koşuyu. Evet, geçelim bir diğer koşu yedinci koşumuza.
Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim, on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyan da bu koşuyla başlıyor. Evet, burada da kurgumuzun içerisinde üç nolu Paremira, e, Parima özür diliyorum sevgili dostlar, Erhan Aktuğ'la ben e, çok iyi bir koşu bekliyorum. İstanbul'da bin iki yüz metre işi Erhan Aktuğ'la çok çok e, iyiydi. Sonra bir sentetik yarışına çıktı. Pek başarılı olamadı. Sonraki koşusu bu mesafedeydi. Son koşusunu Erhan Aktuğ'la Severo'nun kazandığı o koştu hemen arkasında, ya neredeyse gelmiş olsa yarım boyla e, geçildi. E, Bosetti gibi safkanı da geçti o gün. Yarım boyla ikinci oldu. otuz iki otuz beş ganyana koşmuştu. E, yarın da Erhan Aktuğ'la çok iyi bir koşu bekliyorum. üç ilk tercihim. İkinci atım tabii e, mister Nalçakan Gökhan Kocakaya ile bir nolu Safkan Murat Keçici ile e, gerçekten iyi performansa sahip bir isim. O da yaptığı son ikinciliği bu mesafedeydi. Ali Yıldız eşliğinde yapmıştı. Şimdi Murat Keçici'yi görüyoruz. Dikkat diyeceğiz. Sonradan sürpriz adaylarım var. Cucurella mesela e, yani kazandığı çimdeki bin dört yüz metre mesafede at başı olarak çıkmıştı biliyorsunuz. Kavala gücünde at başı olmuşlardı. Yani burada Cucurella liderliği alabilir mi? Tabii ki burada Yeninoğlu Safkan var. O da önlerde kaçma seven bir isim. Cucurella, Enes Bozdağı dikkat ve de Onnoğlu Safkan Müslüm Çelik de o da yaptığı son koşusunu bin dokuz yüzde iyi bir koşu çıkarttı. Ayhan Kurşun'un eşliğinde çıkmıştı piste. Şimdi Müslüm Çelik de elli bir buçuk kilo. Gerçekten dikkat edilmesi gereken bir kilo sevgili dostlar. Yani Safkan da iyi bu aralar. on dokuz günlükte dinlenme sürecine girmiş. Dikkat diyebiliriz. üç iki bir, dokuz ve on şeklinde yedinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim sekizinci koşumuza. Evet, burada bankomuz olacak. Handikap on altı bir yarış. iki bin iki yüz çim, üç ve yukarı İngilizler. yedi safkan yer alacak. Evet, burada Yıldırım Durali on dokuz günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Yaptığı bin dokuz yüz işinde e, Murat Keçici eşliğinde piste çıkmıştı. E, Vast e, Valiant vardı o gün Halis Karataş'ta. E, o üçüncü oldu. Yıldırım Durali Murat Keçici ile başla pistten bir dördüncülük elde etti. iki bin yüz metre mesafeye Murat Keçici altmış kilo ile kazandı. Şimdi Halis Karataş'la ilk defa buluştu. Yani birden inmiş. E, dört nolu Yıldırım Durali'ye bindi. E, ben yarın Yıldırım Durali'den net bir yarış bekliyorum sevgili dostlar. Halis Karataş'ta kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Ve de yarın kuponumda yalnız başına bırakıyorum. dört nolu safkan benim net bankomdur sekizinci koşuda. Burada üç ve altı nolu safkanları veya yedi nolu safkan mesela, bunları da bu üç ismi de sıralı üçlü bahis için değerlendirebiliriz veya ikili bahis. Üç, altı, yedi rakip hanesine gördüğüm isimler. Bunları da sıralı ikili ve sıralı üçlü bahislerde deneyebiliriz.
Evet, geçelim dokuzuncu ve son koşumuza. Altılı ganyanımız son ay mailin bir koşuyla kapanışı yapacağız. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çime çıkacak. on beş safkan yer alıyor. beşte Altınoğlu safkanları ekürü. Evet, burada ilk tercih edeceğim isim Gökhan Kocakaya eşliğinde ilk startı güzel bir üçüncülükle ayrılmıştı pistten. iki nolu safkan benim ilk tercihim olacak. yüz on beş günlük ara, zaten Gökhan'la ilk yarışına çıkmıştı. yüz on beş günlük aradan sonra pistlere dönüyor. İyi koşacaktır. Hazır bulduğum bir isim. İki ilk tercihim, ikinci atım dört nolu safkan Berşan e, sevgili dostlar. O da Müslüm Çelik eşliğinde, o da bin dokuz yüz içinde güzel bir ikincilik hanesine yazdırmıştı. Beşinci ve altıncı olmuştu öteki koşularında ama yarın ben kendisine Müslüm Çelik'te iyi bir koşu gelecektir. dört ikinci tercihim ve de Altınoğlu Safkan Ercan Çankaya'yla çıktı. Altınoğlu Safkan çıktı. İlk çim yarışı bin dokuz yüz metre çimdeydi. Yani son koşusundan bahsediyorum. Müslüm Çelik de e, çıkmıştı. Ta, e, tatbikatın kazandığı o koşuda hemen arkasında bir ikincilik elde etti. Yarın ben Ekürler'den iyi bir koşu gelecektir. altıyı da göz ardı etmeyeceğim bu koşu için. Sıralamam iki, dört ve altı olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. Son koşuyu sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgun bu şekilde. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.